Küçük minyonlar.
Agnes'im nerede? Asistanlarım kızım Agnes'in burada bir yerde olduğunu söylediler. Ben de onu almaya geldim.
Aa, demek ki Gru.
İşte buradalar. Hepsini topladım. Evinize böyle gelip rahatsız ettiğim için özür dilerim. Beni affedin. Hoşça kalın.
Dışarısı çok parlak ve sıcak. Hiçbir şey göremiyorum. Odama gidiyorum.
Tabii tabii git, sorun değil. Gidebilirsin.
Baba, duydun mu? Kim var orada?
Aa, her zamanki gibi kedilerdir. Merak etme, hep buralardalar.
Evet, tabii ki mümkün.
Ah, Angelina bu arada... Eh, kahretsin, çoktan gitmiş bile, tamam.
Banana, banana, Agnes.
Bakao!
No, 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 no. Kevin.
Alo, Agnes'i buldun mu? Onu buldun mu? Bulduysan hemen bana getir. Bekliyorum. Bu kadar. En fazla bir saatin var, tamam mı?
Bakao!
No, no, no. Agnes, Agnes, no, no, no. Agnes, Agnes, boss, boss, Agnes. Mina dua, Mina dua.
Despicable Me.
Kim var orada? Garip. Belki de kedilerdir. Baba!
Angelina niye çığlık atıyor? Angelina! Angelina neden yerde yatıyorsun? Hadi kalk Angelina.
Ne? Ne oldu? Düştün mü? Ne oldu?
O minyonlar yine buradaydı.
Ne? Nasıl olur? Bu imkansız. Hayır, onları gördüğünden emin misin?
Evet.
Buna inanamıyorum. Buraya girmeleri imkansız ama her şey mümkün olabilir. Şimdi, şimdi neredeler? Sana tam olarak ne yaptılar? Söyle.
Beni yakaladılar ama senin sesini duyunca beni buraya bıraktılar babacığım.
Tanrım, şu anda ağrın var mı?
Hayır, sadece çok korktum.
E, peki nereye saklandılar? E, kanepenin altında değiller, pencereler kapalı. Muhtemelen buraya koşarken buradaydılar ama, değil mi?
Aa, belki dolaptadırlar.
Evet, olabilir. Aa!
Baba, baba bekle.
Agnes, Agnes, go!
Ben Agnes değilim. Ben Angelina'yım.
Agnes, Agnes, go, go, Agnes!
Ama ben gerçekten Agnes değilim. Bu konuyu kapat. Ben Angelina'yım. Ben Agnes değilim. Beni rahat bırak.
Agnes, Agnes, go!
Sana söylüyorum ben. Agnes değilim ben. Angelina'yım. Sıradan bir kızım. Benden uzak dur. Ben Angelina'yım. Beni çok kızdırdın.
Ee, Angelina, sakin ol.
Onlardan çok bıktım baba. Orada kim var?
Ciddi bir şey var. Sanki biri duvarı havaya uçurmuş gibi. Kim var orada?
Hello?
Kimse yok.
E belki ses üst kattan ya da odadan gelmiştir. Oradakinden.
Hadi bakalım bakalım. Görünüşe göre bir şey yok.
E baba bu minyonla ne yapacağız?
Eh, sadece bizi takip et, bilmiyorum. Bırak gitsin. Gidip o garip seslerin ne olduğuna bakacağım.
Yukarıya da bakmalıyız baba.
Hadi bakalım. Minyon, bizi rahat bırak. Arkadaşlarından biri de yukarıda mı?
Mocha, boss.
Moka Boss mu? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne saçmalık bu. Bütün evi arayalım. Kimse yoksa bu iki minyonu dışarı bırakırız.
Mocha, boss, Mocha.
Kes şunu ve aşağıda kal lütfen. Yukarı çıkma.
Kimse yok babacığım.
Eh, şurayı kontrol edelim. Eh, şey, hayır, kimse yok. Eh, ne oluyor?
E baba, baksana.
Ne? Eh, ne var orada?
Minyonların gemisi.
Aa, hayır, hayır, hayır dostum. E, bu, bu birçoğunun buraya geldiği anlamına mı geliyor?
E baba beni götürecekler.
Kimse seni götürmeyecek, merak etme. Gerekirse bu gemiyi yok ederiz. Angelina, beni takip et.
Tabii.
Bekle. O küçük minyon nerede? Ah, aman tanrım. Belki aşağıdadır. Hadi Angelina, beni takip et. Daha güvenli olur. Hadi gidelim. Ah.
Aşağıdan bir ses geliyor.
Evet, yeni ziyaretçiler görünüşe göre kapıyı kilitlemedim ve şimdi buraya girip duruyorlar. Kim var orada? Çık dışarı.
Kimseyi gördün mü baba?
Hayır. Ama toplar sanki biri buradaymış gibi yuvarlanıyordu. Bunu kesinlikle hayal etmedim, eminim.
Burada hayaletler mi var millet? Evimizde kim var?
Bu beni beni öldürmek mi istedin? Ne? Ah, şimdi de özür diliyor he? Beni öldürmek istedin. Nasıl oluyor da buradasın? Buradaki kargaşayı sen mi çıkardın?
Hayır baba, bizi takip eden oydu.
Bundan emin misin? Anlamadım. Bana hepsi aynı görünüyor ya da farklı, hiçbir fikrim yok.
A, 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 a. Nasıl?
Yine bu minyonlar oyun oynayıp duruyorlar. Çıkın ortaya. Hepiniz nerede saklanıyorsunuz minyonlar? Hey Angelina! Burada ne yapıyorsun? Beni korkutma.
Üzgünüm baba, seni korkutmak istemedim.
E, tamam, beni takip et Angelina, hadi.
Baba, kimse yok.
Ya da bir yerde saklanıyorlar. Her yeri inceleyelim. E, e, ha, bu da ne? Neden düştü bu?
Sen düşürdün değil mi?
Ben ona yakın bile değildim. Sen yaptın değil mi? He?
Hayır, burada hayaletler var. Baba, bak ne buldum.
Ne?
Birinin ayak izi var burada. Kesinlikle minyonların izi değil.
Bir iz ama... E, burada kimse yoktu. Biz hariç.
Baba, minyon nerede?
Küçük minyonlar.
Agnes'im nerede? Asistanlarım kızım Agnes'in burada bir yerde olduğunu söylediler. Ben de onu almaya geldim.
Aa, bu Gru. Kızın Agnes burada değil. Asistanların onu benim kızım Angelina ile karıştırmış. Burada hiç kimse yok. Yok yani.
Ah, onlar her zaman işleri berbat ediyorlar. Özür dilerim gerçekten. Onları bulup hemen gideceğiz.
Minyonlarını al ve buradan hemen git. Ben Agnes değilim.
E, sakin ol Angelina. O da aynı şeyi söyledi. E, bırak minyonlarını alıp gitsin. Sorun yok. Onlar şu tarafta bir yerde. E, alabilirsin hadi.
Milyonlarım neredesiniz? Çıkın ortaya.
Orada orada bir tanesi şuradaydı.
Baba, buraya gel.
E, ne oldu?
Biri duvarı yıkmış baba.
Ne?
Ah, demek Gru buradan girmiş. O, o Gru ne yapmış buraya? O gürültü ve toz bunun yüzündenmiş hay aksi. Ona bir ders vereceğim.
Bu çok fazla ama.
Gru!
O kadar hepsini topladım. Evinize bu şekilde izinsiz girdiğim için özür dilerim. Beni affedin. Hoşça kalın.
Tamam, kızını benim kızımla karıştırma artık. Çünkü bu çok saçma bir duruma yol açıyor, tamam mı? Anladın mı?
Özür dilerim. Anglikosik kanalına abone olacağım. Özür dilemek babında. Hoşça kal.
Evet, görüşürüz. İyi şanslar.
E, Baba, duvardaki delik ne olacak?
Hey, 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 dur dur Gru. Gru! Nereye gidiyorsun? Bekle, bekle.
Baba, onu yakala.
E, bu kadar hızlı nereye gitti o?
Belki evin arkasındadır.
E, doğru, oraya koşalım. Gru, neredesin? Gru! Aman tanrım, neredesin Gru? Bekle. Hey! Hay aksi, başaramadın, çoktan gitti. Hey!
Peki duvarımızı kim tamir edecek?
Geri dön Gru! Geri dön!
Hey, geri dön.
Gel buraya! Buraya gel!
Hey!
Hey!
Baba, havluyu getirdin mi?
Tabii ki getirdim. Hadi gidelim artık.
Baba, gerçekten denizde yüzecek miyiz?
İnsanlar suyun biraz soğuk olduğunu söylüyor ama kesinlikle yürüyüşe çıkacağız. Merak etme.
En azından ayaklarımızı suya sokacağız. Denizde deniz anası var mı?
Deniz anası mı? Belki ama önemli olan çok uzağa yüzmemek. O zaman bize bulaşmazlar bence.
Vay canına, şu sahile bak, kuma bak baba.
Ne kadar güzel. Sanırım insanlar yüzüyor. Demek ki su ılık olmalı.
Yaşasın, yüzmek istiyorum.
Tamam, ihtiyacımız olanları alıp gidelim. Uh.
<laughs> Vay, vay be. <laughs>
Su nasıl Angelina?
Fena değil, idare eder. <laughs>
Tamam, bir bakayım.
E, Bu çok havalı. <laughs>
O kadar da harika değil. Şimdi neden kimsenin yüzmediğini anladım.
Ama biraz fazla sıcak.
Belki alışınca sorun olmaz ama kimse yok etrafta, baksana.
<laughs>
Hiç kimse yok.
Tamam o zaman bugün yüzmeyeceğim.
Evet, ben de yüzmeyeceğim galiba. Burası çok güzel bir yer ama. Gidip drone'u alayım.
Tamam, bak bir kadın yüzmeye gitti. <laughs>
Ne dedin?
Aa, hiçbir şey.
Dostum, burası çok güzel.
Ha? Sudaki de ne öyle? Baba,
Ne oldu Angelina?
suda siyah bir şey yüzüyor baba.
Tam olarak nerede?
Orada teknenin yanında.
Teknenin yanında. Tamam, hemen geliyorum. Drone'u uçurup daha yakından bakacağım, tamam mı? O teknenin üzerine uçuyorum Angelina. Gel de bir bak. Bahsettiğin şey bu mu? Bak burada siyah bir şey var. Gel de bir bak. Gel bir bak. Sudaki şey ne? Gördüğün şey bu muydu?
E, belki de odur, evet.
Yakınlaştıralım. Ne olduğunu anlamak biraz zor. Su altında bir şey hareket ettiğini sanmıyorum. Belki hayal gördün.
E, başka bir şey gördüm.
Tamam, o zaman bakmaya devam edelim. Ama kesinlikle bir şey yok. O gördüğün tekne bu teknenin hemen yanında mıydı yoksa başka bir yerde mi? Neredeydi sence? Nerede gördün?
E, teknenin yanında.
Hemen yanında.
Evet.
Tamam, biraz yaklaşalım. Tamam, tam olarak neredeydi?
Tam şurada.
Tam burada. Tek gördüğüm teknenin gölgesi. Tekne boş, kimse de yok. Dur, teknenin önünde siyah bir şey bağlanmış, görüyor musun?
Evet.
Gördüğün şey bu mu?
Bilmiyorum baba.
Ah Angelina, burada bir şey yok. Gel bir daha bak. En azından ben burada bir şey görmüyorum. Bir saniye. Sanırım bir şey gördüm. Angelina, çocuklar o ne? Köpek balığı mı? Olamaz. Su çok soğuk. Buraya gelmiş olamaz. Ama köpek balığı gibi görünüyor. Angelina buraya gel, çabuk çabuk buraya gel Angelina bak. Hay aksi, burada bir köpek balığı vardı. Kaybettim.
Köpek balığı mı?
Evet, gerçek bir köpek balığı, suyun üstünden çıkan yüzgeci vardı. Burada kalmak güvenli değil. Suya geri dönme.
Aa.
Aman tanrım, artık göremiyorum. Suda insanlar var. Onları uyarmalıyız bence.
Evet.
Git insanlara sudan çıkmalarını söyle. Çabuk, hızlı ol.
Tabii ki, tamam.
Aferin Angelina. İnsanları uyarıyor. Köpek balığı neredesin? Kaybettim mi seni? Dostum kıyıya doğru gidiyor gibi görünüyor. Çok çılgınca, çok hızlı yüzüyor. Herkes dışarı çıkmalı. Herkes dışarı çıkmalı.
Herkesi uyardım baba. Can kurtaranları bile.
Can kurtaranlar da mı söyledin? Harika. Herkesin sudan çıktığını görüyorum. Drone'u geri getiriyorum. Burası biraz tehlikeli olmaya başladı.
Şimdi ne yapacağız baba?
E, bilmiyorum, toplanalım, gidiyoruz. Burası güvenli değil Angelina.
Ama ayaklarım kirli. Arabaya nasıl bineceğim?
Tanrım, köpek balığı bu tarafa yüzüyor. Önemli değil Angelina, boş ver.
E baba neden koşuyoruz? Köpek balığı suda, karada değil ki.
Haklısın, bunu e, hiç düşünmemiştim. Köpek balığı karaya çıkamaz. Bak insanlar suya geri dönüyor artık, güvenli ayrıca.
E Baba, dondurma kamyonu geldi.
Ne? Aa, bir dondurma kamyonu. Dondurma satıyor değil mi?
Evet, şimdi canım çekti. Çocuklar, en sevdiğiniz dondurma türü ne?
Vanilya, çikolata, karamel, çilek veya başka bir şey. Yorumlara yazın hadi.
Vanilyalı dondurmayı seviyorum.
Tamam, hadi biraz dondurma alıp eve gidip havuzda yüzelim, ne dersin?
Yaşasın! <laughs> Hmm, çok lezzetli.
Afiyet olsun. Ben dondurma istemiyorum. Su bana yetti.
Baba, köpek balığı karaya çıktı.
Ne? Olamaz. Suya giren köpek balığı şimdi karada mı? Peki neden bu kadar komik görünüyor ve ayakkabı giymiş?
Trallallero trallallà. La.
Bu da ne?
<laughs> Sadece tralalero tralala.
Trallalero tralala mı? O da ne çocuklar? Bu gerçek bir köpek balığı değil mi?
Evet, sadece bu baba, dost canlısı.
Şuna bak. Dans ediyor. Ama sadece bir yanılgıysa neden gerçek hayatta görüyoruz ki? Tehlikeli değil mi Angelina bu he?
Sana söyledim, dost canlısı, gidip bakalım.
Köpek balığına mı? Bekle, bekle. Nereye gidiyorsun? Dur. Şimdi de bizden kaçıyor. <laughs>
Tralalero tralala. Tamam.
Angelina bırak gitsin. Gidelim hadi, yüzmeye gidelim.
Aa, çok kötü. Dondurmamı onunla paylaşmak istiyordum.
Ha? Bluey? Bluey, neden burada tek başına oturup ağlıyorsun?
Baba Raymek yüzmek istedim ama suda köpek balığı vardı.
O köpek balığından mı korktun?
<gasps> Bluey.
Ama o gerçek değil ki. Evet, Bluey burada tek başına ağlıyor, sahte köpek balığından korkmuş.
<laughs>
İnanabiliyor musun?
Bluey, o sahte bir köpek balığı. Gerçek değil. Sadece tralalero tralala. Ağlama, tamam mı?
Evet, bizden kaçtı, görmedin mi? Bak gitti.
Hayır görmedim, sadece sudaki köpek balığını gördüm. Bu yüzden de korktum.
Biz de ilk başta korktuk. Sahilden kaçtık. Ama şimdi geri dönmeyi düşünüyoruz, merak etme. Gerçekten gerçek değil o. Göstermemi ister misin? Bak drone'um var. Sana göstereyim, hadi gel.
Tamam gidelim.
Hadi bizi takip et.
Bana o köpek balığını göster lütfen.
Şimdi göstereceğim. Bak, insanlar yüzüyor. Yine güvenli şu anda. Şu anda köpek balığı yok. Her şey yolunda. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Korkmana gerek yok. O köpek balığını bulmaya çalışayım bak. Bu yoldan bizden uzaklaşarak gitti. Yine güvenli şu anda.
Baba belki suya geri dönmüştür.
Olabilir ama bence insanlar ondan uzaklaşmak için yüzmüşlerdir. Öyle olsaydı panik yaparlardı. Biraz ileriye uçayım. Bu yoldan aşağı gitti. Tamam, denizin üzerinden geri uçacağım. Belki çoktan gitmiştir. Köpek balıkları çok hızlı yüzerler. Hayır bak, suda insanlar var. Köpek balığı görselerdi kaçarlardı. Tamam, biraz ileriye uçacağım. Bu yoldan aşağı. Buralarda bir yerde olmalı. Çok uzağa gitmiş olamaz. Köpek balığını hiçbir yerde göremiyorum. Çok garip. Ah, evet.
Gördüm.
Ah, işte orada. Bak Bluey. Görüyor musun? Yaklaştırıyorum. Orada duruyor. Şimdi daha yakına uçuyorum.
Görüyorum, daha yakına git Raymik Baba. Bakmak istiyorum.
Hadi baba biraz yaklaş.
Ha, doğru, hey köpek balığı. Sen de gördün değil mi? Bluey değil mi?
Evet, bu kadar yeter.
Dostum nereye gitti? Palmiye ağaçlarının arkasına mı gitti o? Ya da onların altında arabanın olduğu yerde mi? Artık göremiyorum.
Ah neyse, kaçtıysa kaçtı. Drone'u geri getir.
Ne dersin Bluey?
Evet, o kadar yeter. Spor ayakkabılarla çok komik duruyordu.
Gördün mü? Tamam, drone'u geri getiriyorum. Artık endişelenme, yüzmeye gidebilirsin.
Ihı, yüzme zamanı.
Trallallero, trallallà.
Ne harika bir macera çocuklar.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve Anglikosik kanalına abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.